Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programında Sad Suresi 15-25. Ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala burada özellikle Hazreti Davud'un ona verilmiş olan saltanatından ve geçirmiş olduğu bir imtihanından söz ediyor ve bize bu münasebette bir takım mesajları bildiriyor. Şöyle ki: وَمَا يَنْظُرُ هَؤُلَاءِ اِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً. Bunlar, yani Allah'a karşı gelmiş olan, peygamberi kabul etmeyen kavimler ancak tek bir sayha bekliyorlar. Yani bunların helak olması bir tek sayhayla gerçekleşecektir. مَا لَهَا مِنْ فَوَاقٍ Ve bundan bir kaçış da söz konusu değildir. Kaçmakla kurtulamayacaklardır. Ve galu, dediler ki Rabbena accillena gıttana kable yevmel hisab. Ey Rabbimiz, hesaptan nasibimizi bir an önce bize ver dediler. Yani önceki devirlerde peygamberler geldiğinde ve Allah'ın azabından söz ettiklerinde bir kısım böyle mütemerrit, inatçı olanlar dediler ki varsa öyle bir hesabımız bir an önce bunu görelim. Ve burada Rabbimiz demeleri Allah'ı kabul ettiklerinden değil, adeta bir istihza yoluyla bu şekilde belalarını istemeleri. Yani günümüzde de bazılarından duyuyoruz. Allah varsa beni taş etsin. Bu şekilde diyenler var. Allah o kadar günah işleyenler var, neden bunları helak etmiyor gibi söyleyenler var. İsbir alâ mâ yegûlûn. Sen onların dediklerine sabret. Yani Allahu Teala kendisi sabrediyor. Bir anda hemen ceza vermiyor. Çünkü bu dünya bir imtihan dünyası. Peygamberimize de şu mesajı veriyor. Sen de onların bu dediklerine sabret. Hemen bir anda helaklarını isteme. Vezkür abdena Davud zel eyd. Yani el sahibi, güç kudret sahibi olan kulumuz Davud'u hatırla. Hazreti Davud Kur'an-ı Kerim'de bize kıssası anlatılan peygamberlerdendir ve kendisine aynı zamanda bir saltanat da verilmiştir. Manevi saltanatının yanında maddi bir saltanatı, halifeliği bulunmaktadır ve kendisi bir hükümdardır. İşte İsrailoğulları esaret altındayken içlerinden bir komutan Talut çıkmış ve Talut onları hürriyetine kavuşturmuştur. Onun kızıyla evleniyor Hazreti Davud ve onun vefatından sonra İsrailoğullarının başına geçiyor. Aynı zamanda da bir peygamber. Burada zel eyd, el sahibi. Elden murat, normalde insanlar zaten el sahibidir. Bunun ifade edilmesi güç, kudret sahibi.
Allahu Teala ona öyle bir imkan bahşetmiş ki demire eliyle şekil verebiliyor. Demiri böyle istediği şekilde şekillendiriyor, zırh yapıyor, silah yapıyor. Bu manada bir kuvvet sahibi, bir mucize olarak. Öte yandan ibadet yönüyle bir gün oruç tutup diğer gün tutmaması, seneyi bu şekilde birer gün arayla, oruçla geçirmesi, bu da yine onun manevi kudretlerinden bir tanesi. Ve Allahu Teala onu imkan sahibi, güç sahibi biri olarak bize bildiriyor. İnnehu evvab, o evvab'dır. Yani o Allah'a yönelen birisi ve Allah'tan gelen mesajlara hassas bir alıcı ve Allahu Teala'nın ona yönelmesini istemesine mukabil gerçekten Allah'a yönelen, Allah'a dönen bir kul. İnna sahharnel cibale ma'hu, biz onunla beraber dağları musahhar kıldık. Biz dağları ona musahhar kıldık. Mahu yusebbihne bil aşiyyi vel işrak. Ve akşam sabah onlar Hazreti Davud'la beraber tesbih ediyorlar. Burada ediyorlar. Bu ifade hayalimize dağların tesbihini nazara veriyor. Artık bu nasıl bir şeydi keyfiyetini bilemiyoruz. Ama günümüzde gramofondur, daha bir takım çalgı aletleri, bunlar diyelim dağlara konulduğunda dağlardan sesler gelir. Bu cansız aletler adeta konuşur. Öte yandan diyelim bir ordu bir dağın orada toplu halde Allahu Ekber dediğinde dağdan aksus sada olarak Allahu Ekber sadası yankılanır. Bunlar bildiğimiz şeyler. İşte Hazreti Davud'a Davudi bir ses verilmiş. Yani sesin ona nispet edilmesi sesinin güzelliğinden dolayıdır. Gerçekten böyle muhrik bir sada ve insanları etkileyen bir sada verilmiş. Sırf insanlar etkilenmiyor, dağlar, taşlar, ağaçlar, kuşlar bile onun sesinden etkileniyorlar. Onunla beraber tesbihatta bulunuyorlar. O Allah'ı yad etmeye başladığında dağlar da onun tesbihatına iştirak ediyor. Beraberce Allah'a tesbih ediyorlar. Ve Davut Aleyhisselam bu noktada artık sesi noktasında alem olmuştur. Ve güzel sesle alakalı denilir ki Davudi bir ses. Ve bunlar akşam sabah tesbihte bulunuyorlar. Akşam sabah belli vakitler anlamında anlaşılabileceği gibi Hazreti Davud ne zaman böyle tesbihatta bulunsa onlar da iştirak ediyordu. Bu manada da düşünülebilir. Ve tayra mahşure, toplu halde kuşlar da yine onun tesbihatına iştirak ediyorlardı.
Malum kuşların zaten kendilerine göre bir tesbihatı var. Cıvıl cıvıl sadaları var. Ahenkli sadalarla, secili, kafiyeli ifadelerle onlar zaten bir şeyler söylüyor. Genel anlamda bütün varlıkların Allah'a tesbih ettiğini biliyoruz. Burada nazara verilen husus Hz. Davud'la beraber dağların, kuşların beraberce tesbihat etmeleri. Küllün lehu evvab. Onların her birisi, dağlar, kuşlar, bunların her birisi Hz. Davud'a dönüyorlar. Buradaki lehudaki zamir Hz. Davud'a raci kılınabilir ve o zaman yani Hz. Davud diyelim ya hay ya kayyum dediğinde onlar da ya hay ya kayyum diyor. Onun demiş olduğunu tekrarlıyorlar. Yani onun dediğine dönüyorlar, onun dediğini söylüyorlar. Bu mana olabilir. Ama küllün lehu ifadesinde onların her biri işte ona yönelmekte derken o zamiri Cenab-ı Hakk'a raci de kılınabilir. Yani gerek Hazreti Davud, gerek dağlar, gerek kuşlar hepsi Allah'a yönelmişti. Allah'a tesbih ediyorlardı. Ve şededna mülkehu, biz onun mülkünü kuvvetlendirdik. Ve ateynahu'l hikmete, ona hikmet verdik. Ve faslel hitap, ve faslı hitap verdik. Ayırıcı söz. Burada önce hikmetten söz edecek olursak, hikmet peygamberlik olabilir. Bir de yaptığı işi hikmetli yapmak, ilim, bunları da ifade eden bir şey. Hatta ameli de içine alan bir durumdur hikmet meselesi. Ve Kur'an-ı Kerim kime hikmet verilmişse ona çok büyük bir hayır verilmiştir buyurur. Her peygambere hikmet verilmiştir. Hazreti Davud da hikmete mazhar peygamberlerden, önde gelenlerinden birisidir. Ve faslal hitap ifadesi ise onun ifadesinin net, anlaşılır, tane tane olması ve nasıl ki Türkçe'de noktasına virgülüne dikkat ederek konuşmak böyle bir ifadede kullanılır. Hazreti Davud konuştuğu zaman muhatapları onun dediğini çok net bir şekilde anlayabiliyorlar. Acaba şöyle miydi, acaba böyle miydi? Yanlış anlamaya mahal olacak ifadeler kullanmıyor. Bu bir Allah vergisidir. Muhakkak kesbi yönü de var ama netice itibariyle bir ihsan-ı ilahidir. Günümüzde de bazı insanlarda faslı hitap özelliği bulunur. Ele aldığı bir meseleyi böyle noktalarıyla, nükteleriyle gayet güzel bir açılımını yapmak suretiyle hallu fasleder. Ama bir kısım insanlar velev aynı bilgi seviyesinde de olsa konuyu takdim ederken çok net ifadelerle takdim edemeyebilir. Onların sözü pek de anlaşılmayabilir. İşte Hazreti Davud'da faslı hitap özelliği var.
Ve hem bir peygamber, peygamberde böyle bir özelliğin olması zaten gerekir. Hem de aynı zamanda bir hükümdar. Hükümdar olanların, toplumun önderi, lideri olanların böyle bir özellikle taşıması çok artı bir değerdir. Diyelim devlet başkanı ama doğru dürüst ifade etmekten aciz. Millet onunla o kadar da gururlanamaz. O kadar onunla bütünleşemez. Ama hitabeti mümtaz olan bir insan bir kavmin önüne geçtiğinde gerçekten o insanlar onu daha ziyadesiyle severler. Ve heletâke nebeul hasm. O hasımların haberi sana geldi mi? İz tesevverul mihrab. Onlar balkona tırmanmışlardı. İz dahalu ala Davud. Davud'un yanına girmişlerdi. Fefezya minhum. O da onlardan korkmuştu. Galu dediler ki la tahaf, korkma. Hasmani, biz ikimiz iki hasımız. Baga ba'duna ala ba'd. İşte bazımız bazımıza zulmetti, haksızlık etti. Fahkum beynena bil hak. Artık sen bizim aramızda hak ile hükmet. Ve la tüştit, ve haksızlık yapma, adam kayırma, zulmetme. Vehdina ile sevâis sırat, ve bizi doğru bir yola sevk et. Makul olan doğru bir yola, hak bir neticeye bizi sevk et. Acaba bu olay nedir? Bu olayla alakalı başlıca iki türlü açıklama tefsirlerde yer alıyor. Bunlardan birisi Hz. Davud'a bir mesaj verilmesi açısından iki meleğin insan suretinde gönderilmesi. Normalde Hz. Davud'un yaşamış olduğu saraya girebilmeleri, insanların girebilmesi, onun ibadetle meşgul olduğu odaya etrafta muhafızlar varken girebilmeleri mümkün değil. Ama bunlar giriyorlar ve Hz. Davud da onlardan korkuyor, çekiniyor. Bir bu mana, bir başkası da art niyetle gelmiş olan iki kişi olabilir ve bunlar fark edildiklerinde durumu kurtarmak için o şekilde ağız değiştiriyorlar. Adeta bir senaryoyla kendilerini kurtarmaya çalışıyorlar. Bu manada da bir değerlendirme, açıklama tefsirlerde yer almış. Ardından onların davaları anlatılıyor ve biri diyor ki İnne hâzâ ahi, bu benim kardeşim. Lehu tis'un ve tis'une na'ceten, onun 99 tane koyunu var, dişi koyunu var. Veliye na'cetun vahide, benim ise sadece bir tane dişi koyunum var. Fekale ekfilnihe, ve bana dedi ki onu da benim uhdeme ver, o da benim olsun. Ve azzeni fil hitap, ve hitapta da bana üstün geldi. Kendine göre deliller getirdi, beni ikna etti ve benim elimdeki koyunumu aldı.
Gale, Hazreti Davud şöyle dedi. Lekad zalemeke bi suali nacetike ila ni'aci. Bu arkadaşın, bu kardeşin kendi koyunlarına senin koyununu da katmak suretiyle sana zulmetmiştir. Ve inne kethiran minel hulata, birbiriyle ihtilat halinde olan, özellikle ortak durumunda olanların çoğu le yebgî ba'duhum ala ba'd, birbirlerine haksızlıkta bulunurlar. Yani ortaklık gibi ihtilat halinde olan, birbiriyle bu şekilde teşrik mesaisi olan insanların çoğu birbirine haksızlık yapar, zulmeder. İllellezîne âmenû ve amilus salihat, ancak iman eden, salih amel işleyenler müstesna ve galilun mâhum, ama onlar da ne kadar da azdır. Yani ehli iman içinde de ortaklık halinde haksızlıktan uzak kalabilen, birbiriyle çok iyi geçinebilen, sınırlara riayet edebilen kimseler ne kadar da azdır. Hz. Davud bu ifadeyle beraber olmanın, ortak halde olmanın getirdiği sorumluluğa dikkat çekiyor ama insanlardan çoğunun bunun gereğini yapmadığını da bildiriyor. Gerçekten de realitede ortaklık yapanların pek çoğu diğerine haksızlık etmekte ve zamanla o ortaklıklar bozulmakta, dağılmaktadır. Ancak istisnası var. İman edenler, salih amel işleyenler müstesna ama böyleleri de çok az diyor. Ve zanne Davud ennemâ fetennâhu. Davud kendisini imtihan ettiğimizi anladı. Burada zanne, zannetti anlamında, zan bazen anlamak, bilmek anlamında da kullanılır. Her iki mana muhtemeldir. Zannetti veya anladı. Festağfara Rabbe, Rabbinin mağfiretini istedi. Ya Rabbi beni bağışla diye Cenab-ı Hak'tan mağfiret talep etti. Ve harra rakian, ve eğilerek secdeye vardı. Ve bunun Allah'tan bir imtihan olduğunu anladı. Secdeye vardı ve enab, ve Allah'a yöneldi. Fegaferna lehu zalik, biz de onun bu konudaki durumunu bağışladık. Yani hangi maksat için mağfirette bulunmuşsa biz o noktada kendisini bağışladık. Ve inne lehu indena lezülfe, şüphesiz ki onun bizim nezdimizde bir yakınlığı var. Yani o bize yakın olan kullardandır. Ve husne me'ab, ve onun için güzel bir akibet var. Yani diğer alemde güzel bir akibet, cennette daimi bir saadet var. Acaba burada Hazreti Davud neden böyle bir şey yaptı? Neden bunun bir imtihan olduğunu böyle hissetti ve secdeye vardı? Bu aynı zamanda bir secde ayetidir. Onu da bu münasebetle ifade etmiş olayım.
İşte bununla alakalı değişik şeyler anlatılıyor. Bunlardan bir kısmı tamamen İsrailiyat. Yani daha önceki Yahudi ve Hristiyanlardan bizim kitaplara geçmiş ve bir peygamber hakkında tasavvur edilmesi caiz olmayan durumlar. Yani onların anlatımına göre, o kassasların anlattığına göre güya ifadesiyle söylüyorum. Hazreti Davud pek çok hanımı olduğu halde işte komutanlardan bir tanesinin hanımını görmüş ve ona göz koymuş, onu beğenmiş. Ama evli olduğundan da kendisi evlenemeyecek. Kocasını cepheye göndermiş ve kocası öldükten sonra onunla evlenmiş. Bu İslam alimleri tarafından kabul edilen bir rivayet değildir. İsrailiyat damgalı ve hurafe bir takım bilgilerle dolu bir şeydir. Ama başka şekilde de yani diyelim ki bir kimse hanımını boşasa bir başkası onunla evlenebilir. Böyle bir durum olabilir mi? Olabilir. Oralar artık bizim için meçhul. Ama her halükarda Hazreti Davud'un bir imtihanla imtihan edilmesi söz konusu. Peygamberlerin de imtihanları var. İzibtela İbrahim'e rabbuhu bi kelimatin. Rabbi İbrahim'i bir takım kelimelerle denemişti. Feetemmehunne, o da bunları tamamlamıştı. Ayette böyle anlatılıyor. Demek ki Hazreti İbrahim nasıl ki bir takım çetin imtihanlardan geçiyorsa, Hazreti Davud da, Hazreti Süleyman da, diğer bütün peygamberler de, onlar da yine elbette bir takım imtihanlardan geçiyorlar. Hazreti Davud'un da bir imtihanı olmuş ve bundan dolayı demek kendinde bir kusur görüyor ki Cenab-ı Hak'tan mağfiret talep ediyor, secdeye varıyor ve Cenab-ı Hak da bildiriyor ki biz onu bağışladık. Ve onun makamını bildiriyor ve inne lehu indena lezülfe, onun bizim nezdimizde bir yakınlığı var ve husne me'ab, ve onun için güzel bir akibet var. Dünyada saltanat sahibi olmak insanları genelde mağrur eder. Öyle ki bazı insanlar muhtarlığı bile kaldıramaz. Muhtar olduğunda etrafına böyle hava atmaya başlar. Bir kısmı diyelim belediye başkanlığını kaldıramaz. Başkan olduğunda hal ve tavırları değişir. Hele bir de devlet başkanı olmak artık en üst varılabilecek dünyevi bir makam. O makamda kişinin kendini dengeli bir şekilde koruyabilmesi kolay değil. İşte Hazreti Davud Aleyhisselam hem bir peygamber hem dirayetli bir hükümdar, o makamın hakkını vermiş ve kendine göre kusur gördüğü bir durum olmuşsa da bundan dolayı Cenab-ı Hakk'a yönelmiş, secdeye varmış ve Allahu Teala'nın mağfiretine mazhar olmuş.
Cenab-ı Hak bizleri de dinin ölçülerini iyi bilen, ona göre yaşayan bahtiyarlardan eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.